It's me. Got a lot of apologies to make and not a lot of time, so first off,
I actually think I need to sleep now, sir.
I'm sorry in advance because I can't come home yet. I'm sorry.
Marvel filmlerinin on iki yıllık sürecine baktığımızda başımıza gelen en zor şey Tony Stark'a veda etmek olmuştu. Ve her ne kadar onu Spider-Man filmlerinde bolca anmaya devam edecek olsak bile Endgame filminin bizde yarattığı etki azalmış değil. Tabi bu sırada hayranlar Tony Stark'ın geri dönmesini talep etmeyi bırakmış da değil. Ben de herkese hayatlarına devam etmelerini söylüyorum ve bazıları öyle yapıyor ama biz değil. Ama tabii Tony Stark'ın geri gelmesi konusu tekrar açılınca ortaya çocukça teoriler çıkmaya başladı. O yüzden bu videoda Iron Man'in gerçekten nasıl geri gelebileceğini konuşmaya geldim. Hazırsanız başlayalım. Öncelikle Robert Downey Junior'ın bir anda Tony Stark olarak gelmesini hiç sağlıklı bulmuyorum. Iron Man'le başlayıp Endgame'le biten bir karakter yolculuğu izledik. Ve on iki sene hiç de kısa bir süre değildi. Evet, doymamış olabiliriz ama bence en azından bu beklenti bitene kadar beklemek zorundalar. Mesela şöyle düşünün. Kevin Feige'nin bu önümüzdeki on yıl için bir planı var. Her şey yolunda giderse yine on yılın sonunda Endgame gibi bir film izleyeceğiz. Ve o zamana kadar X-Men, Fantastic Four, yeni Avengers ekibi gibi bir sürü kahramanı bize çoktan sevdirmiş olacaklar. Ama bu sefer bu film her ne olacaksa Endgame'in iki katı büyüklüğünde bir film olacak ve işte o gün geldiğinde Iron Man ve Captain America gibi karakterler onca yıl sonra tekrar geri gelirlerse o gün gerçekten efsane bir gün olacaktır. Teknolojik olarak bunu yapmanın birçok yolu var ve eğer bunun sözleşmesini şimdiden yaparlarsa o zaman geldiğinde istediklerini yapabilirler. Carrie Fisher'ın Rogue One'da bambaşka biri tarafından oynanması gibi veya Robert'ı dijital olarak gençleştirmeleri gibi. O zamana kadar onlarca seçenek olacak. İlk Avengers ekibi M C U evreni elli senede sürse bile her zaman karşımıza çıkmaya devam edecektir. Tıpkı çizgi romanlarda olduğu gibi. doksanlarda okuduğunuz bir hikayede altmışların ekibi her zaman size hatırlatılırdı. Bu sinemada da böyle olacak. Belki Avengers binasının içinde heykelleri dikilmiş olacak. Sadece şu an onları yeniden görmek için çok erken. Ama o günler o kadar da uzak olmayabilir. Robert Downey Junior rolünün artık bittiğini söylemiş olsa bile bunlar böyle kesin kararlar değil. Bugün hala Tobey'nin tekrar Spider-Man olarak geri döneceğini bile konuşuyoruz. Önceki videoları izleyin. Şimdi tabii ilk akla gelen en mantıklı seçenek Tony'nin uzmanlık alanı olan yapay zeka teknolojisi. Ve bu teknolojinin neler sakladığını yaklaşık üç yıl içinde daha iyi öğrenebileceğimizi düşünüyorum. Endgame filminde bize verilen mesajlardan ilki Tony'yi son gördüğümüz sahneydi. Tüm ihtimalleri ele aldığında ölme ihtimalinin yüksek olduğunu bildiği için ailesine bir kayıt bırakan Tony'yi gördüğümüzde bunun sadece bir kamera kaydı olduğunu düşündük ama direkt olarak eşine ve kızına bakabilme özelliği geliştirdiğini de unutmamak gerek. Özellikle kızı için çok anlamlı olacağını bildiği Seni üç bin kez seviyorum sözünü kızının gözlerinin içine bakarak söyleyebilmesi bunun sadece bir kamera kaydından fazlası olduğunu gösteriyor ki zaten bu sadece bir kamera kaydı olsaydı bu video U S B ile de oynatılabilirdi. Ama hayır, Tony'nin hala tasarladığı zırhlar ve yeni teknolojiler olduğunu çok iyi biliyoruz ve iki bin on sekiz yılıyla iki bin yirmi üç yılları arasında tam olarak neler tasarladığını henüz öğrenme şansımız olmadı.
For the next Tony Stark, I trust you.
Hello, Peter. I am Edith.
So he made you for me?
No, Edith stands for Even Dead, I'm the Hero.
Far From Home filminde Peter'a bıraktığı yapay sistemin adı ölümde bile hala kahraman benim anlamına gelen bir gözlük sistemiydi biliyorsunuz. Ve bu da Tony'nin yine ne kadar fazla hazırlık yaptığını bize gösteriyor. Peter için böyle üstün bir sistem bırakırken kendi ailesi için onları koruyacak bir şey bırakmadığını düşünemeyiz bile. Bir gün dünya yeniden tehlikeye girdiğinde kendi kızını korumak için orada olamayacağını biliyorsa mutlaka arkasında onları koruyacak bir yapay zeka bırakmış olmalı. Ve büyük ihtimalle de bu yapay zeka Tony Stark'ın ta kendisi olabilir. Onca yıl ona yardımcı olan Jarvis sistemi aslında babasının yardımcısından adını almıştı biliyorsunuz. Ve Jarvis artık Vision'ın ta kendisi olmuşken Tony de tam tersi olarak bir yapay zeka olarak kendini arkada bırakmayı en azından denemiş olmalı. Sadece bunun ortaya çıkması için kızının büyüyüp kahramanlığa soyunmasını beklememiz gerekebilir. Ve çizgi romanlarda da Tony'nin tam olarak yaptığı şey de buydu. Riri Williams adlı bir kız çizgi romanlarda babasız büyümek zorunda kalan, içe kapanık ve tam bir dahi olan küçük bir kızdı. Genç yaşta sevdiklerini kaybederken kendini korumak için bir zırh yapmaya karar verdi ve bulduğu parçalarla zamanla kendi zırhını oluşturmaya başladı. Tabii ki bu kız Tony Stark'ın radarındaydı ve Tony ona gönderdiği bir yapay zeka ile ona yardımcı olmaya başladı. O dönem Tony Stark kendisine bir şey olursa diye bilincini bir yapay zeka haline getirmişti ve bu yapay zeka gerçekten de Tony'nin birebir dijital versiyonuydu. Ve sonuç olarak Tony Stark'a gerçekten bir şey olduğunda Riri Williams Iron Man'in yokluğunda onun yerini almak için kolları sıvadı ve Ironheart olarak bilinen bir kahramana dönüştü. Ona bu kahramanlık yolunda yardımcı olan en önemli isim de Spider-Man'di. Buradaki bağlantıyı siz de görebiliyorsunuz. Açıklamama gerek yok belki ama kısaca üzerinden geçersek, babasız büyüyen, içine kapanık dahi bir kız çocuğu tıpkı Iron Man gibi bir zırh yapmaya kalkıyor ve Tony Stark'ın yapay zeka hali ortaya çıkıp ona yardımcı oluyor. Ona göz kulak olan Spider-Man'le birlikte yeni bir kahramana dönüşüyor ve artık Tony Stark'ın yapay zekası da gönül rahatlığıyla kendini kapatıyor. Gerçekten bundan tam on yıl sonra izlemek için mükemmel bir senaryo olurdu. Çünkü o gün geldiğinde Morgan Stark on beş yaşlarında olacak ve Peter da yeni Genç Avenger ekibini çoktan toplamış olacak. Genç Avengers filmini çekmek istediklerini konuşmuştuk zaten.
Biliyorsunuz değil mi? Bilmiyorsanız bakın eski videolara. Sadece bu hikayeyi Morgan üzerinden uygulamayabilirler. Çünkü çizgi romanda siyahi bir kız vardı ve onu filmde beyaz bir kızla değiştirmek de sorun yaratabilir. Bu benzer senaryoyla da Robert Downey Junior için mükemmel bir geri dönüş olabilir. Yani yapay zeka olarak geri gelirse hem karakteri ölümden geri döndürmemiş olurlar hem de tek filmlik bile olsa geri dönmüş olur işte. Bizim de istediğimiz bu zaten. Evet ama şimdi değil. Böyle yıllar sonra olur diye düşünüyoruz biz. Siz diyebilirsiniz ki ben dijital versiyonunu falan izlemek istemiyorum. O zaman tabii bana sıkça gelen bir soruya daha odaklanmam gerekiyor. Paralel evrenler. Şimdi şuna bir açıklık getirelim. Neden Endgame filminden sonra geçmişe gidip Tony Stark'ı ve Natasha'yı geri getirmiyorlar ki diye soruyorsunuz. Bunu elli kere anlattığım bir videoda bile bu soruyla karşılaştığım oldu. Ama tekrarlıyorum. Birini geçmişe gidip getirirseniz artık o kişinin var olmadığı yeni bir paralel evren oluşturmuş olursunuz. Yani üç gün önceye gidip Tony'yi alıp gelirseniz Tony Stark'ın bir anda kaybolduğu bir zaman çizgisi ortaya çıkacaktır. Bu da o zaman çizgisinde yaşayanlar için korkunç bir şey. Yani bu çok bencilce bir şey ama bu arada ve kısa süreliğine yapılamayacağı anlamına gelmiyor. Yani bir süreliğine onu getirip sonra tekrar geri gönderebilirsin. Yani durum çok acilse olabilir. Niye olmasın? Az önce de dediğim gibi artık paralel evrenler konusu M C U'da gittikçe büyürken Tony Stark'ın ve Captain America'nın bu paralel evrenlerin birinden çıkıp gelmesini umabiliriz. Bundan on yıl sonra bile olsa yaşanacak kozmik ölçekteki bir savaşta tüm paralel evrenlerdeki kahramanların bir araya geldiğini bile görebiliriz ki Doctor Strange'in ikinci filmi tam olarak da bunun gibi ihtimallerin yolunu yapıyor zaten. Yani evet, Tony Stark paralel evrenlerin birkaçında hala yaşıyor ve bir gün bunların birinden çıkıp gelmesi gayet de mümkün. Ve bunu Illuminati için kullanmayı düşünüyorlardı. Marvel çizgi romanlarında Illuminati çok önemli bir konsept. Herkesin bildiği Illuminati komplo teorilerinin yanı sıra çizgi romanda Black Bolt, Namor, Profesör X, Black Panther, Doctor Strange, Tony Stark ve mister Fantastic ekibinden oluşan ve tüm dünya hatta evren için kararlar alan gizli bir örgüt. Çizgi romanda Illuminati'yi kuran kişi de Tony Stark'ın ta kendisiydi ve ne zaman önemli bir karar alınacak olsa üstün zekalı bu ekip bir araya gelip evren adına önemli kararlar verirdi. Marvel sinema evreninde bunu yapmayı planlıyorlar tabii ki. Çünkü Iron Man iki filminde bile Tony'nin teknolojilerinin arasında bir Illuminati uygulamasının çoktan hazır olduğunu on sene önce görmüştük zaten. Şimdi de bunu paralel evrenler yoluyla yapmayı planlıyorlardı. Yani teori aslında tam olarak şuydu. Doctor Strange'in ikinci filmi, yani Çoklu Evrenlerin Deliliği adlı bu filmde sonsuzluk taşlarının patlaması sonucunda paralel evrenler karma karışık hale gelmiş olacak ve bu sorun kozmik varlıklara kadar ulaşacak bir sorun olacaktı. Çizgi romanda Illuminati ekibi sonsuzluk taşlarını kendi aralarında paylaşan ve sadece önemli bir amaç için bir araya getirmeyi planlayan bir ekipti ve Doctor Strange çözümü tam olarak burada bulabilirdi. Altı paralel evrenden altı üstün zekalı insanı bir araya getirebilir ve her paralel evrendeki bir üstün zekalı kahramanın bir sonsuzluk taşını taşıması üzerine anlaşabilirlerdi. Çok yakında X-Men ve Fantastic Dörtlü'nün de paralel evrenlerden çıkıp gelme ihtimallerinin olduğunu biliyoruz. Çünkü Doctor Strange'in filminde birçok paralel evrenle tanışacağımızı ve bu filmin Fantastic Dörtlü, X-Men, Deadpool ve hatta diğer Spider-Man'lerle bizim evrenimizin iç içe geçmesine yol açacağını daha önce konuşmuştuk. Ama Black Panther'a bu sene veda ettiğimiz için bu Illuminati ekibinde kendisini göremeyeceğimiz için üzgünüm. Buradan tekrar kendisini saygıyla ve sevgiyle anmak istiyorum izninizle. Ama Doctor Strange ne zaman üstün bir ekibe ihtiyaç duysa her kahramanın paralel evrenden geçerek buluşmalarını sağlayabilir biliyorsunuz. Ve üç yılda bir bile olsa başka bir evrende gayet sağlıklı ve mutlu yaşayan Tony Stark'ı görme şansımız olabilir. Özellikle iki bin yirmi üç yılı, yani Tony Stark'ın ölüm tarihi bu planların açığa çıkması için önemli bir yıl olacak. Çünkü iki bin on sekiz ve iki bin yirmi üç yılları arasında yaşananlar tüm paralel evrenleri etkileyen olaylar oldu. Ve M C U şu an iki bin yirmi üç yılından devam ederken biz iki bin yirmiden itibaren diğer paralel evrenlerde neler yaşandığını ve diğer Tony Stark'ların neler olduğunu üç yıl içinde yavaş yavaş öğrenmeye başlayacağız. Ve emin olun Iron Man'i tekrar göreceğiz. En kötü ihtimalle Tony'nin Avengers'a yardımcı olmaya devam edecek içi boş Iron Man zırhları bıraktığını düşünebilirsiniz. İçinde Tony olmasa bile zırh bizi korumaya devam edecektir.
You happy now?
Evet, sonuç olarak hala Marvel Sinematik Evreni'nde Tony Stark için bir yer var. Ve Robert Downey Junior'ın da dediği gibi gerçekten hikayeye hizmet edecek önemli bir şey olduğunda onu görmeye devam edebiliriz. Yıllar sonra Marvel bize bir fragmanda onu gösterecek ve yer yerinden oynayacak. Düşünsenize. Ay düşünemiyorum o fragman tepkisini şu an. <laughs> Ama o gün geldiğinde hikayeyi hala takip ediyor olmanız çok önemli. Bu yüzden ne yapmanız gerekiyor? Tabii ki benim kanalıma abone olmanız gerekiyor. Bu kadar içeriği başka nerede bulacaksınız ki? O yüzden siz şimdi takipte kalın, abone olmayı unutmayın, bildirimleri açmayı unutmayın, yorum yapmayı unutmayın. Beni diğer sosyal medya hesaplarımdan da takip etmeyi unutmayın. Şimdilik yapacaklarınız bu kadar. Başka da bir şey yok. O zaman kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşürüz. Hoşça kalın. Bye. Yoruldum. Ne konuştum bu videoda Anıl?
Gerçekten çok konuştun Ezgi.
Gidiyorum artık, sesim kısıldı. Sesim kısılmış olabilir.